Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben astroloğunuz Yeşim Genç. Bu hafta sizlere altı on iki Eylül'ü anlatacağım ve bunun yanında Başak Burcu yeni ayının bizlere neler getirdiğinden bahsedeceğim. Ama her zamanki gibi öncelikle ne yapıyoruz? Kanala abone olmayı, beni beğenmeyi ve yorumlarda buluşmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Ve hemen başlıyorum. Evet, kısa bir aradan sonra tekrar sizlerleyim. Bu hafta bizlere neler getirecek? Çok enerjik bir haftaya başladık mı? Hayır, bu pazartesi biraz ay kapanırken başladık. Çünkü salı sabahında bir yeni ayımız var Başak Burcu'nda. O yüzden biraz kendimizi yorgun, bitkin hissedebiliriz. E, ne yapacağını bilemiyor şekilde hissedebiliriz. Ama salı günü saat üç elli birde bir e, on dört derece Başak Burcu'nda bir yeni ay var. Bu yeni ay bizlere neler getirecek, açıları nelerdir diye baktığımda arkadaşlar hemen açıyorum Solar Fire'ımı. on dört derece Başak Burcu'nda Uranüs'te üçgeni olan Neptün'le uzaktan bir e, karşıtlığı olan bir yeni ay. Ayrıca Plüto'dan da güzel bir destek alıyor. Yani bizi özellikle gündelik işlerde, sağlıkta, eğitimde, e, sorumluluklarımızla ilgili konularda, gündelik rutinlerimizde değişime itecek bazı yenilikler olacağını haber veriyor. Yani nedir bu yenilikler? İşte ne bileyim, mesela çözüm odaklı mısınız, değil misiniz? Bunlara bakabilirsiniz. Fedakar olmazsam karşı taraf sorunumu çözer mi? Bunu kendinize sorabilirsiniz. Bunun dışında bir sorunu çözmek için farklı bir yol deneyebilirsiniz. Bağımlı bir ilişki tipindeyseniz arkadaşlar artık kendinize bir dur deyip frene basabilirsiniz. Bir dur bakalım, ben vermezsem ne kadar gidiyor? Çünkü Başaklar hep genelde kendi verir, yardım eder, hep ikinci planda kalır. Kendi yetenekleri olsa bile göstermek istemeyebilir. Bu gibi konularda biraz daha uyanış yaşayacağımız, kendimizde göstermek isteyeceğimiz, yeteneklerimize odaklanacağımız, biraz da kendimiz için bir şeyler yapmak isteyeceğimiz bir süreç olabilir. Yani kendini ihmal ettiğin süreçlerin lütfen bir listesini çıkar bu yeni ayda ve kendin için yapman gerekenleri e, uygulamaya koy diyor bu yeni ay. Bunun dışında genel olarak Türkiye'nin de Kuzey Ay düğümü üzerinde olduğu için gayet güzel etkiler var. Özellikle eğitim, seyahatler alanında, öğrencilerle ilgili, e, sağlık alanında yeni keşifler olabilir ya da farklı bakış açıları, farklı bir çözüm olanağı sunulabilir. O yüzden bu dönemde biraz daha yeniliklerin konuşulacağı bir gündem olacak. Yine de bunun yanında çok fazla e, akışa bırakmamak, bir şeyleri toparlamak gerekir. Çünkü Neptün karşıdan merhaba diyor. E, o, o yüzden neye dikkat etmek gerekiyor? Bir kere bağırsaklara, e, safra kesesine, bu hani e, boşaltım sistemine doğru giden bayın, ba, e, konuşamadım. Bağırsak beyin e, aksını bir dengelemek gerekiyor arkadaşlar. Yani stres yaratabilen olaylardan biraz uzak durmak gerekir. Çünkü Başak Burcu biliyorsunuz titiz bir burçtur. Her şeyin mükemmelini arar. Karşı tarafta sürekli bir sorun, kusur e, bulabilir Mükemmele ulaşmak isteyebilir. Bu süreçte ilişkilerde biraz yıpranabiliriz. O yüzden toleransımız çok düşük olmasın, beklentimiz çok yüksek olmasın. Bunlara dikkat etmekte fayda var diyorum arkadaşlar. Ve birazdan yükselen burçlarınıza göre değineceğim. Bu hafta bizi başka neler bekler? Hemen bakıyorum şöyle gün genelinde. Biraz kısa keseceğim burayı çünkü geç kaldı bu video arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Şimdi Venüs Plüto'yla bir açıya gidiyor pazartesi günü arkadaşlar. Sonrasında Jüpiter'le bir açısı var. Yani bu hafta aslına bakarsanız çok başarılı insanların ortaya çıkabileceği ama takıntılarında yüksek olduğu bir süreç. Özellikle ne güne kadar? Cuma gününe kadar arkadaşlar. Çünkü Cuma günü gece saatlerinde Venüs Akrep Burcu'na geçiyor. Bizlere neler getirecek onu bahsedeceğim şimdi. Venüs Terazi Burcu'ndayken kendi yönettiği burçta, kendi evinde gibi gayet rahat hissediyordu. Yani ilişkilerimiz güzeldi, estetik anlamında güzel şeyler yaptık ama şu süreçte özel, özellikle pazartesi, salı ve çarşamba biraz daha estetik arzumuz artabilir. Yani biraz daha tatmin olmakta zorlanabiliriz. O yüzden e, daha fazla estetik tercih ettiğimiz bir süreç olabilir. Bunun yanında istediklerimizi değiştirip dönüştürmek e, ve kendimizi güçlü hissetmek için de uygun bir hafta. Çünkü Mars ve Plüton'un da bir üçgen açısı var. Kendimizi gayet iyi hissediyoruz bu anlamda. Mars Başak Burcu'nda, Plüto e, Oğlak Burcu'nda retro. E, dolayısıyla eskiyle alakalı değiştirip dönüştürmek istediğimiz ne varsa hayat rutinlerimizde gayet güzel gelecek diyebilirim. Özellikle kimlere? Oğlak, Başak ve Boğalara bu hafta çok güzel etkiler var arkadaşlar. Tabii ki su grupları da iyi etkilenecek diyebilirim. Kim diye Yeşim Hanım e, su grupları derseniz yengeç, balık ve e, yengeç, balık ve akrepler de olumlu etkilenecek diyebilirim. Zaten akreplere gün doğdu. Venüs Akrep Burcu'na geçiyor. Bizlere neler getiriyor? Şimdi arkadaşlar hemen açıyorum Venüs'ün Akrep Burcu'na geçmesini. Bir kere Cuma günü ayın onu, on Eylül'den itibaren şurada bakayım paylaşmış mıyım? yedi Ekim'e kadar Venüs Akrep Burcu'nda kalacak. Yani bizlere ne getirecek bu süreç şimdi? Biraz daha böyle tutkulu, arzulu, sahiplenici bir ilişki tarzımız olacak. Kıskançlıklar bir doz artacak. Venüs Akrep'teyken ilişkilerde daha fazla sahiplenicilik, manipüle, karşı tarafı kontrol etme dürtüsü artacaktır. Ama yüzeysel ilişkilerden hiç haz almayacağız. Ee, biraz daha böyle insanların ruhunu anlayıp her şeyin derinine inmek istediğimiz, ilişkileri yoğun yaşadığımız bir sürece gireceğiz diyebilirim. Bunun haricinde okült konular, sevdiğimiz işin en derinine inmekle alakalı konular, bir şeyleri çok fazla araştırma isteği de olacaktır. Yine gece hayatına ilgi artabilir, dövme yaptırabilirsiniz bu dönemde. Venüs Akrep'te sevilir. Tabii ki Kadınlar biraz daha böyle seksi olmak için daha fazla alışveriş yapabilirler bu anlamda. Deriler ortaya çıkar, kırmızı siyah aşkımız artar. Venüs akrep durumu böyledir. Biraz daha baharatlı ve ağır kokulara ilgimiz artacaktır Venüs akrep döneminde. Tabii ki birazdan bahsedeceğim yükselen burçlarınıza göre neler getirecek diye. Bir de bu hafta çarşamba günü dikkat etmemiz gereken konu Merkür-Kiron karşıtlığı var arkadaşlar. Yani bu ne demek? Bir tık e, iletişime dikkat etmemiz gerekiyor. Merkür, e, şöyle açalım hemen. Merkür Terazi burcunda, Kiron Koç burcunda. Özellikle neye dikkat etmeli? Konuşurken karşı tarafı kırmamaya ya da kararsızlıklar sebebiyle e, karşı taraf bizi zorlayabilir. Karar veremediğimiz için hadi bir e, atılımcı ol, niye bu kadar yavaşsın gibi girişimlerde olabilir. Özellikle terazi, koç, yengeç ve oğlakların zorlanacağı bir iletişim süreci olabilir bu hafta. E, yara aldığınız konular daha fazla ortaya çıkacaktır. Ruhunuzu dönüştürmek için özellikle iletişim alanında dikkat diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni aydaki sabit yıldızlara değinmeden geçmiyoruz. Şimdi Koksa dediğimiz bir sabit yıldız var. Bu yeni ayımızda on üç on dört derece Başak Burcu'nda bulunur. Ne getirir bu sabit yıldız derseniz, kehanet yeteneği getirir arkadaşlar. Çok önemli öngörüleri olan birilerini konuşuyor olacağız bu süreçte. Birinin bir söylediği çıkacak ve biz de evet buymuş diyeceğiz. Böyle bir süreç getirir. Bunun haricinde kadın hastalıklarıyla ilgili cerrahlarda, doğum yaptıranlarda, işte ebelerde, doktorlarda çok görülen bir sabit yıldızdır biliyorsunuz. Sağlıkla alakalı alanları daha fazla konuşacağız çünkü konumuz Başak. O yüzden e, bu gibi konularla konuşuyor olacağız. Bunun haricinde bir de malın sürekli büyütülmesi, bir işin sürekli büyütülmesiyle alakalı güzel konular gelecek karşımıza. E, bu da tabii ki boğaları, başakları, oğlakları çok etkileyecek. Demek ki toprak gruplarının değiştiği ve dönüştüğü bir süreç olacak. Hepinize bol bereket getiren bir yeni ay olsun. Şimdi hemen geliyorum yükselen burçlara. Yükselen burçları neler bekliyor derseniz öncesinde şunu da belirtmek istiyorum. Haftalık analizi my astroloji nokta com'dan okuyabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü gün gün sizleri dakika dakika neler bekliyor, hangi burç ne zaman değişiyor, ne zamana kadar o aralıkta kalacak, ayın boşlukta olduğu saatlerden bahsediyor oluyorum. O yüzden orayı da atlamayın lütfen. Twitter'dan, Instagram'dan, her yerden çık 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 beni takip edebilirsiniz. Şimdi bu hafta yükselen koçlar, Ee, yeni ay altıncı evinizde olacak. Salı sabahı üç elli birde. Demek ki biraz daha çalışma hayatınızı düzenlemek ve yeni yollar arama peşindesiniz sevgili yükselen koçlar. İş ve gündelik hayatınızı tekrardan yeniliyorsunuz. Birlikte çalıştığınız kişileri yenileyebilir, danışmanlık aldığınız kişileri değiştirebilir, yeni yollar arayabilirsiniz bu süreçte. Sağlıkla ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Detoksa başlamak, sağlık programlarına yazılmak, spor programlarına yazılmak gibi yenilikler olabilir.
Ve daha çok iş alanında kendinizi yenileyeceksiniz diyebilirim. Birlikte çalıştığınız kişilere de bu süreçte tabii ki dikkat etmekte fayda var. Çünkü Neptün'de uzaktan kırptığı bir süreç var arkadaşlar. O yüzden kandırılmalara da dikkat edelim. Sonrasında on Eylül'de Venüs Akrep Burcu'na geçiyor ve bir süre burada kalacak arkadaşlar. Bu süreçte sizi borç alacak kredi konularında değişime itecek. Özellikle kadınlarla yaptığınız borç alacak işlerinde bazı kazanımlar edinebilir, dönüşüme gidebilirsiniz. Bu süreçte kimsenin sevmediği şeyleri siz seveceksiniz. sekizinci eve Venüs girdiğinde, özellikle Akrep'in evindeyken, Akrep'in burcundaysa gerçekten e, ihtirasınız, tutkunuz artacaktır. Cinsel konulara eğiliminiz artacaktır diyebilirim. Sizlere de harika bir hafta olmasını diliyorum arkadaşlar. Geliyorum sevgili boğalara. Yükselen boğaların çocuk, aşk, flört bu gibi konular ön planda olacak. Biraz daha aşktan, hayattan keyif alma peşinde olacaklar. Ama tabii ki Başak Burcu biraz mükemmeli aradığı için bu konularla ilgili de biraz titizlik görülebilir. Yine de her türlü yeni girişim, yeni kurs, hobiler, böyle hayattan zevk almanızı sağlayacak, yeteneklerinizi arttıracak konuları da ön plana getirebilirsiniz. Çünkü boğaları çok güzel etkiliyor bu yeni ay. Çünkü toprak grubundaki e, bu yeni ay sizlere üçgen açıyla geldiği için ve keyifli bir evde olduğu için çok güzel bir süreç başlıyor diyebilirim. Dikkat etmeniz gereken konu on Eylül'den sonra Venüs Akrep Burcu'na geçiyor arkadaşlar ve sizin yedinci evinizde, yani karşıt evinizde. Bu süreçte eşten, eşle ilgili, ikili ilişkilerle ilgili biraz dönüşüm yaşayacağınız bir süreç olabilir. Kıskançlıklar artabilir. Sahiplenme dürtüsüyle birazcık e, manipülatif olan bir eşle ve partnerle uğraşmak durumunda kalabilirsiniz bu süreçte. Yine de tutkunuz artacağı için ilişkilerle ilgili de ihtiraslı bir süreç olacak. Eğer bebek, çocuk vesaire bekliyorsanız çok bereketli bir dönemdesiniz, bilginiz olsun. Harika bir hafta geçirmenizi diliyorum. Geliyorum ikizlere. Sevgili yükselen ikizler, bu hafta biraz daha e, ev, aile, ebeveynleri konuştuğunuz bir hafta olacak. Çünkü yeni ay dördüncü evinizde. Eğer bir taşınma durumunuz varsa, evde bir dekorasyon durumunuz varsa daha e, mücadeleli bir hafta olabilir sizler için. Bir on on beş gün kadar da o etkisi sürecektir arkadaşlar. Sonrasında on Eylül'de iş ve hizmet alanınıza gelen bir Venüs var. Akrep Burcu'na geçiyor Venüs arkadaşlar. Venüs Akrep Burcu'nda çok keyifli çalışmaz. Su gruplarından birinde olduğu için e, sahiplenme, sevgi konusunda iyidir. Ama dozunu arttırdığımızda karşı tarafı yorabilir. O yüzden sizin dikkat etmeniz gereken konular daha fazla iş alanında olacak. Özellikle birlikte çalıştığınız kadınlara bu dönemde dikkat edin. İş aşkları ortaya çıkabilir. Ee, böyle yasak aşkları da getirir Venüs akrepler, bilginiz olsun. Venüs akrepler değil mi? Venüs akrep olan biri gelecek diye bir şey yok ama e, genelde iş ve hizmet alanınızda Kadınlarla ilişkilerinizde tutku, ihtiras yükselebilir ya da sizi manipüle etmek isteyebilirler bu süreçte. O yüzden ilişkiler biraz zora girebilir. Harika bir hafta olmasını diliyorum. Sevgili yükselen yengeçler, bu hafta sizi kardeş, akrabalar ve yakın çevre alanında önemli etkiler ve gündemler bekliyor. Nedir bunlar derseniz önemli bir yolculuğa çıkabilirsiniz ya da kardeşinizin hayatında önemli bir değişim vardır, önemli bir yenilik vardır, o gündeme gelebilir. E, arabanızla ilgili bir girişim yapabilirsiniz. Bu hafta gerçekten sizi destekleyen bir hafta bu anlamda. Yeni bir sözleşme imzalayabilir, kısa bir seyahate çıkabilirsiniz. E, çünkü buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Merkür Retro'ya gittiği için özellikle Eylül ayının sonundan sonra gerçekten zor bir süreç olacak hepimiz için. iki bin yirmi birin son Merkür Retrosu. O yüzden bu zamana kadar yapılacak sözleşmeleri atlamayın arkadaşlar. E, arabanızla ilgili eksik gedikleri tamamlayabilir, kardeşlerinizle iletişimi arttırabilirsiniz. Onlara yardımda e, bulunabilirsiniz. on Eylül sonrasında arkadaşlar Venüs Akrep Burcu'na geçecek. Sizin de aşk hayatınızda çok tutkulu ve ihtiraslı zamanlar. Gerçekten Venüs Akrep'in e, en çok faydalanacağı burç sizsiniz. Neden derseniz çünkü beşinci evinizde olacak Venüs Akrep süreci. Çocuklarınızla ilişkileriniz hiç olmadığı kadar bağımlılık içerebilir bu süreçte. Birbirinizi sevmek, birbirinize bağımlılığınızı arttırmak için bazı aktivitelerde bulunabilirsiniz. Ee, ama onun dışında tabii ki biraz da krizle dönüşümleri getirecek bir yerleşim olduğu için çocuklarınızı da çok fazla baskı altında tutmamanızı öneriyorum arkadaşlar. Bunun dışında kendi hobilerinizle ilgili de güzel bir süreç olacaktır. Eğer bir çocuk beklentiniz varsa bu dönem sizler için de harika olacaktır. Harika bir hafta diliyorum arkadaşlar. Sevgili yükselen aslanlar, bu hafta yeni ay sizlerin parasal alanında gerçekleşiyor. Kariyerle ilgili çok güzel girişimler var ve bu size para yeni kapılar açabilir. Parasal anlamda yeni kapılar açabilir arkadaşlar. Dolayısıyla ne kazandım, ne harcadım, bunları daha fazla böyle bütçeleyeceğiniz, yazıya dökeceğiniz bir süreç olacak. Bu da sizi bir adım öteye taşıyacak. on Eylül sonrasında aile büyükleriyle alakalı konularda biraz daha derleyip toparlayıcı e, olacaksınız. Neden derseniz Venüs Akrep Burcu'na geçiyor. onuncu evinizde olacak. Hem biraz kriz olacak hem biraz aileyi bir bütün içinde tutma e, için daha fazla savaşacaksınız diyebilirim bu süreçte. Yine de Venüs orada olduğu için ailevi ilişkiler ve yuva alanında güzel gelişmeler var demek istiyorum. Harika bir hafta diliyorum arkadaşlar. Evet sevgili yükselen başaklar, gerçekten hayatınızda çok ama çok önemli kararlar verdiğiniz bir süreçtesiniz. Ee, neden derseniz çünkü yükseleninizde bir yeni ay olacak arkadaşlar. Özellikle bu on beş yirmi derece arasında Bir yerleşiminiz varsa, yükseleniniz bu derecelerdeyse gerçekten etkilendiğiniz bir süreç. Özellikle hayat, iş, ikili ilişkiler, ev temaları, tüm hayatınızla ilgili önemli kararlar alıp şöyle kendinize bir geriden baktığınız bir süreç olabilir aslına bakarsanız. Ben neyim, nasıl davranıyorum, karşı taraftan nasıl etki alıyorum dediğiniz böyle sizi aydınlatan bir süreç olacak. Bunun dışında on Eylül sonrasında Venüs üçüncü evinize geçiyor. Yani özellikle kardeşlerinizin hayatında değişim dönüşüm olacağı bir süreç. Bunun haricinde yine bir eğitim fırsatını değerlendirebilirsiniz. Çok derinlere gidip böyle sizi değiştirip dönüştürecek bir eğitime ya da kısa bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Sizler için de hayırlı olmasını diliyorum haftanın arkadaşlar. Sevgili yükselen teraziler, bu yeni ay sizleri biraz içinize döndürebilir. Neden derseniz on ikinci evinizde bir yeni ay olduğu için özellikle bilinçaltınızı dediklemek, nereden ne geliyor bunu sorgulamak için gayet güzel bir süreç. Biraz daha böyle kendi halinizde takılmak, ilişkilerinizi biraz gizli yaşamak isteyebilirsiniz bu süreçte. E, kontrolü çok ele alamadığınız zamanlar olduğu için, bu da kontrol gerektiren bir yeni ay olduğu için biraz ikilemde kalabilirsiniz bu süreçte. on Eylül sonrasında da Venüs Akrep Burcu'na geçecek arkadaşlar ve sizin ikinci evinizde olacak. Dolayısıyla para kazanmak, kadınsal konulardan para kazanmak mümkündür. Ya da yine kadınsal konulara para harcayabilir. E, parasal konularda kadınlarla biraz manipülatif işlere girebilirsiniz. Yani para konularında kadınlarla ilişkinize dikkat etmenizde fayda var bu süreçte. Umarım bolluk bereketiniz çok olur diyorum. E, harika bir hafta diliyorum. Sevgili yükselen akrepler, parlayacağınız bir dönem. Öncelikle size Venüs'ün akrep geçişinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu cuma akşamı yirmi üç otuz sekizde Venüs akrep burcuna geçiyor. Tam da yükseleninize oturuyor. Auranız genişliyor. Seks apaliteniz artıyor. Kendinizi çok ama çok iyi hissettiğiniz bir süreç olabilir. Sadece etrafınızı biraz zorlayabilirsiniz. Çünkü gerçekten manipüle etmeyi seven, birazcık e, ilişkilere sahip olmayı ve gücü seven bir yerleşimdir Venüs akrep. O yüzden bu anlamda görünüşünüzün güzelleşeceği ama ilişkilerde biraz krize meyilli olacağınız bir süreç olabilir. Yine de herkes parmakla sizi gösterecek. Ne kadar seksi, ne kadar güzel, bu ara ne yaptırdın kendine diyecekleri bir süreç olacak sevgili yükselen akrepler. Bunun dışında arkadaşlar bir yeni ayımız var. Yeni ay sizi hangi konularda etkiliyor derseniz gelecek planları konusunda çok ama çok önemli konular var. Yani arkadaşlarınızdan destek alabileceğiniz bir süreç, projeler ortaya koyabileceğiniz bir süreç, kariyerden kazanımlara odaklanabileceğiniz bir süreç gerçekten bu anlamda sizi mutlu edecek. Çünkü on birinci ev şans evidir. Bu haftanın en mutlu burçları yükselen akrepler diyorum o zaman. Ee, Satürn'ü, Uranüs'ü bir kenara koyalım bu hafta. Bir tık daha böyle yumuşak etkilerin olacağı harika bir hafta diliyorum sizler için.
Yükselen yaylar, yeni ay biraz kariyer ve iş konularında yüzünüzü güldürecek arkadaşlar. Bir tık mücadele var ama otoriteyle ilgili bir şeyleri düzene sokmanız, mükemmeli araştırmanız ve kendinizi ortaya koymak için güzel bir yeni ay sizler için de. Anne babayla ilgili önemli sağlık problemleri meydana gelebilir. Onların sağlığına dikkat etmekte fayda var. Ee, Venüs Akrep Burcu'na geçiyor on Eylül itibariyle. Cuma günü saat yirmi üç otuz sekizden sonra arkadaşlar. İlişkilerinizde biraz kapalı kutuyu oynamak isteyebilirsiniz. Hayatınıza bir yasak aşk gelebilir. Çünkü Venüs on ikinci evinizde olacak arkadaşlar. Dolayısıyla biraz böyle hayatı gizli yaşamak istediğiniz, ilişkilerle ilgili gizli saklı olayları öğrenebileceğiniz, önemli sırlar öğrenebileceğiniz bir süreç olacak. Umarım sizler için güzel olur. Umarım sonrasında bir problem çıkarmaz diye düşünüyorum. yedi Ekim sonrasında Venüs Yay burcuna geçtiğinde çok daha enerjik ve aktif olacağınızı da bildirmek istiyorum. Harika bir hafta olsun efendim. Geliyorum yükselen oğlaklara. Şimdi e, oğlaklar biliyorsunuz iş odaklıdır her zaman. Bu yeni ay sizlere bir yolculuk, bir eğitim, vizyon açan bir olay getirecek diyebilirim. Çünkü yeni ay dokuzuncu evinizde olacak arkadaşlar. İnançlar, eğitim, seyahatle alakalı durumlar meydana gelecektir. Ya da evliyseniz eşinizin yakın çevresi, kardeşleri ve bu alandan önemli haberler duyuyor olabilirsiniz. Bir seyahat gündeme geliyor olabilir, birileri yanınıza geliyor olabilir. on Eylül sonrasında çok ama çok tutkulu bir aşk yeşerebilir. Nerede derseniz sosyal alanda. Bu süreçte arkadaş ortamında bulunmak, biraz daha organizasyonlarla ilgilenmek sizlere yeni bir aşk getirebilir. Hem de öyle böyle bir aşk değil, sizi hayatınızı değiştirecek, dönüştürecek bir aşk getirebilir. Çok tutku, tutkulu, ihtiraslı bir aşk olabilir. Bilginiz olsun. Bu süreçte kadınlar sizi yönetmek isteyecek. Kendinizi onların eline bırakabilirsiniz. Gerçekten sizi çok e, güzel etkileyecek bir süreç. Çünkü size de sekstil açısı var Venüs Akrebin. O yüzden kendinizi akışa bırakabilirsiniz arkadaşlar. Kariyerden gelirlerinizin de dönüştüğü bir süreç olacak. O yüzden Oğlak ve akrepler anlaşır. Kendinizi çok fazla böyle kontrol etme dürtüsüyle e, zorlamayın arkadaşlar. Güzel bir süreç sizleri bekliyor. Harika bir hafta olsun. Ve geliyorum yükselen kovalara. Yükselen kovalar biraz daha tabii ki bu yeni ayı sekizinci evde aldıkları için bir tık kapalı kutu diyebilirim. Yani borç ödeme, kredi, parasal konularla ilgili bir şeyi düzene oturtmak istiyorsunuz artık. Ne, birinin size borç vermesi gerekiyor. Ee, bunun artık bir kağıda dökülmesi ve borcun geri alınması gerekiyor diye bir süreç olabilir. Kredi başvurusu yaptıysanız bununla ilgili yapacaksınızdır büyük bir ihtimalle. Bir başlangıç yapabilirsiniz. Bu gibi durumlar var. Yine de sağlığa dikkat etmek gerekiyor. Ay güneş orada, özellikle ebeveynlerin sağlığına, yine kendi sağlığınıza dikkat edin. Bir ameliyat, cerrahi durum meydana gelebilir.
on Eylül sonrasında da arkadaşlar Venüs Akrep Burcu'na geçiyor. Dolayısıyla sizin tepe noktanızda seyrediyor. İş yerinde aşklar alevlenebilir. Ama böyle e, kirli ne derler, Pandora'nın kutusu gibi böyle birazcık e, sizi derinden etkileyecek, sarsacak bazı olaylar olabilir. Eğer bekarsanız e, bu acaba evlilerin de haritasında çok gördüğümüz bir e, yerleşim. Yani Venüs Akrep'teyken bir tık dikkat etmek lazım. Tehlikeli kadınlar iş yerinden sizi bulabilir yükselen kovalar. O yüzden kendinizi çok şeye atmayın, e, tehlikeye atmayın derim. Güzel gelişmeler var. Haberdar edin. Altta yorumlarda bekliyorum. Harika bir hafta olsun. Sevgili yükselen balıklar, bu hafta sizleri neler bekliyor diye baktığımda ilişki alanınıza bir düzenleme gelecek. Çünkü karşı tarafta, yani yedinci evinizde bir yeni ay var. Dolayısıyla karşı taraf sizi biraz kurcalıyor olabilir, sorumlulukları hatırlatıyor olabilir. Bir şeyleri değiştirmek, dönüştürmek, yeni çözümler bulmak için güzel bir süreç. İkili ilişkilerde ne eksik? Ben mi çok fedakarım, o mu çok fedakar? Hangimiz bazı şeyleri birimizin üzerine yüklüyor gibi sorularla gündelik rutinlerinizde oturtturabilirsiniz. Özellikle ikili ilişkiler, evlilik ve partner alanında. Yani ne eksik ne fazla diye sorgulayıp ilişkileri yeni bir e, güzergahla ilerlettiğiniz bir süreç olacak. on Eylül sonrasında da uzaklardan gelen bir aşk görünüyor arkadaşlar. Çünkü online aşkların e, tutkusu bir başka olur diyorum. Venüs dokuzuncu evinize seyahat etmeye başlayacak. yedi Ekim'e kadar bu süreçte sizi derinlere taşıyacak bir eğitime de başlayabilirsiniz. E, dini konularda da biraz araştırma yapabilirsiniz. Eğer yaşınız yüksek, yani elli yaşın üzerindeyseniz ya da bir torununuz varsa yeni bir torun da gelebilir. E, torunlarla ilgili de değişip değişik haberler duyacağınız bir süreç olacak. Hepinize harika bir hafta diliyorum. E, haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın efendim.